Adem elması insanın neresinde bulunur?
Hiçbir fikrim yok inan.
Hiç duymadım abi, Adem elması nedir?
Hayır, duymadım.
İnsanın gırtlağındaki şuradaki çıkıntıya Adem elması deniyor abi.
Kemiğe mi?
Evet, şuradakine.
Tamam, öğrendim senden.
Ne?
Adem elması.
Adem elması mı?
Hiç duymadın mı abi?
Duydum.
Nerede bulunuyor?
Kuyruk sokumumuzda.
Yok abi.
Nerede?
İnsanın boğazındaki şuradaki çıkıntıya Adem elması deniyor.
Adem elması mı deniyormuş?
Evet.
Kuyruk sokumuna ne diyorlar?
Kuyruk sokumu?
Hiç araştırdı mı kitap?
Hayır.
Bence araştır.
Ne deniyor abi?
Kuyruk sokumu abi.
Adem elması kuyruk sokumu.
Evet.
Kuyruk sokumu kuyruk sokumu olmaz mı?
Ya öyle hitap etmişler insanlarımız, doğru değil mi?
Yani.
Kuyruk sokumu burası mı?
Hayır, Adem elması burası.
İşte Adem elması burası mı?
Evet.
Nasıl elma abi bu? Kemik bu.
İşte ben de bilmiyorum, öyle koymuşlar.
Ya gördün mü?
<laughs>
Elması dediğin normalde mesela elmacık kemikleri vardır.
Tamam.
Tamam mı?
Elmacık kemiği oluyor.
İşte elmacık kemiği tam kuyruğumuz sokumumuzda. Elmacık kemiği.
Nasıl kuyruk sokumunda oluyor abi? Senin kuyruk sokumunda bir şey mi var?
Var.
Ben mi çözemedim? <laughs> Adem elması insanın neresinde bulunur?
Ne elması?
Adem.
Adem elması.
Evet.
Ha, burasında.
Aynen, biraz daha yukarısında.
Burası mı?
Aynen orası. Tam
Vallahi ben bunu kemik diye biliyorum, elmas olduğunu bilmiyordum ha.
<laughs> 2'de 0 bu ne ya?
Vallahi bilmiyordum.
Bir soru soralım mı size? Neden? Sorsak ne olur ki? Size soralım mı? Sorunca öğrenirsiniz. Adem elması insanın neresinde bulunur?
Aynen. Ne elması?
Adem elması.
Adem elması insanın neresinde bulunur? Elma bildiğin. Ne elması oğlum, ben ne diyorum ya? Belinde, sırtında falan mı?
Adem helvası.
Elması.
Elması.
Evet.
İnsanın neresinde bulunur?
Hiç duydun mu abi Adem elması ne?
Sanki gırtlağı gibi geldi bana.
Evet.
Gırtlağında bulunur, evet.
Evet. Gırtlaktaki şuradaki çıkıntıya Adem elması deniyor.
Yüzünde mi? Duydum ama nerede olduğunu tam bilmiyorum.
Aha burası.
Adem elması.
Adem elması erkeklerde burada bulunur.
Kadınlarda bulunmaz mı abla?
Onu bilmiyorum ama erkekler bulunmaz değil mi? Ben sende var.
Evet.
Burasında.
Burasında. <laughs> Az önce gördüğünden biliyorsun değil mi?
Yo, internette var. Az önce biliyordum, burada var zaten, internette var.
Baktın mı internetten?
Yo bak, ben zaten araştırdım.
Yanaklarında.
Yok abi, sen biliyor musun?
Ben hiç bilmiyorum ya. Şu gırtlağında falan diyeceğim ama.
Hiç duymadınız mı Adem elmasını?
Duydum.
Yani Adem elmasının hikayesini biliyoruz tabii de.
Buranda.
Boynunda.
Boynunda mı? Ha, burada. Burası mı diyorsun? Ha. Sen?
Ben de burası diyorum.
Sen? Yanlış cevap. Hepiniz yanlış cevap verdiniz.
Ne?
Bu elmacık.
Adem elması.
Hayır, o da değil.
Ha, Adem elması şura değil mi?
Hayır, orası da değil.
Bura nere?
Burası dudak.
Hayır, Altı, canlım altı bak.
Burası çene.
Burada bak şişiklik var benim, görmüyor musun?
Görüyorum.
Tamam. Adem elması neresi?
Bak o kadar iddialı konuştun ama bilemedin.
Kanka neresi? Adem'in elması nerede?
Adem elması şurası oluyor. Gırtlaktaki şu çıkıntıya Adem elması.
Bu mu?
Evet.
Bu şey değil mi?
Adem elması.
Bu burada değil mi?
Evet, insanın neresinde bulunur?
Hiç duymadım ben. Burada Duymadım ki hiç.
Siz bir tahmin yapın.
Söyle bir tahmin yap.
Bir tahmin yap. Nerede olabilir?
Bilmem.
İnsanın boğazındaki şuradaki gırtlaktaki çıkıntıya. Evet.
Ben de söylemiştim.
Burasında değil mi?
Bu mu yani? <laughs> Bu kadar.
Bu değil mi?
Evet, doğru cevap.
Hani ödül yok mu?
Adem elması.
Hiç duymadınız mı?
Adem elması neresinde olduğunu
Bir tahmin yapın.
Elinde bulunur. Nerede bulunur?
Kalça falan gibi düşündüm ama <laughs> bilmiyorum.
Adem elması.
Evet.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim ama kesin yanlış çıkacak. Hani böyle bir soru sorduğunuza göre.
Hiç duymadın mı Adem elmasını?
Hayır, duydum canım.
Nerede?
Ama hani şurada değil mi?
Doğru cevap, yanlış çıkmadı.
Doğru mu?
Evet, doğru, burası.
Hadi ya.
Buradaki gırtlaktaki çıkıntı.
Psikolojik olarak evet erkeklerde oluyor hatta değil mi? Daha çok?
Kadınlarda olmuyor.
Kadınlarda olmuyor diye biliyorum. Aynen ben. Ha, iyiymiş tamam.
Çok sağ olun. Yok, bizde bu kadar.
Kulağının arkasında olabilir mi?
Sizce?
Yüzünde. Buralarda.
Yanakta mı diyorsun?
Evet.
Şurası olmuyor mu?
Sizce?
Bence alt bölgelerde.
<laughs> Alt bölgelerde. Adem tek doğru cevabı bu arkadaşımız verdi. Buradaki gırtlaktaki çıkıntıya.
Endüstri meslekte okuyan çocuktan ne bekliyorsun sen? Endüstri meslek. Tamam, ödül ne?
Ödül yok bizde, bu kadar.
Lan YouTube'a çıkacaksın, ne ödül istiyorsun?
Yumruğunda.
Siz biliyor musunuz?
Şurasında.
Tek doğru cevabı bu arkadaşımız verdi. Buradaki gırtlaktaki çıkıntıya Adem elması deniyor.
Okumuş ya.
<laughs> Siz okumadınız mı?
Ben Şuradan aklıma geldi yani elmas filan.
Yok değil.
Vücudun her tarafında elma var şimdi.
Nasıl her tarafında elma var?
Burada var.
Tamam, başka nerede var?
Tamam, buralarda da var.
Bunlar elma mı oluyor?
Ne oluyor?
Ben ilk defa duyuyorum.
Yutkunduğumuzdaki şu çıkan yer diye biliyorum.
Sizce? Ben ilk defa duyuyorum şahsen. Ama bir yerden duydum sanki de tam hatırlamıyorum.
Bir tahmin et abi. Bir tahmin et.
Adem elması sanki şu kutsal elma şey var ya, o dedi. Yok abi yok.
Yok. Doğru cevap verdi. Buradaki çıkıntı.
Bilmiyorum ki. Kolda falan mı?
Siz kol dediniz. Siz?
Kalp mi?
Vallahi kalpte bulunur ya belki.
Sizce?
Boyunda diye biliyorum ama.
Sizce?
Her tarafında.
<laughs>
Adem elması insan vücudunun neresinde bulunur? Şurasında.